Merhabalar, Cheico'ya hoş geldiniz. Bu hafta kristallerle e, güzel bir taç hazırlayacağız ve illaki mor hazırlayacağız. En sevdiğim renktir. E, nişanlar için düğünde beyaz kullanıyoruz genelde. Ama nişanda, e, işte doğum günü partilerinde çok kullandığım bir renk benim mor. Eflatun, genç kızlarımız da çok seviyorlar. İşte efendim böyle kasalı kristallerimiz var. Değişik tiplerde kullandım. Ovali, yuvarlağı. Şimdi şöyle göstereyim. Bu parçaları şimdi nasıl hazırlıyoruz beraber yapacağız. Şöyle bir görüntü olacak. Şöyle anlatayım. <laughs> Görünüyor mu? Şöyle. Şöyle bir görüntü yakalayacağız. dört milim kristallerim var. Bunları tele aldım. Telimiz de sıfır kırk milim. Şimdi önce şu parçayı bir yapalım. En küçük parçamız bu. Diğeri daha kolay. Şimdi telimizden işte bayağı bir kristal aldım ben. Hepsini çekebilirim diye. Şimdi telimizden parçanın bakın şöyle bir uzunluk şu tarafa bırakıyoruz. Bırakacağız. Öyle diyelim. Şimdi bu kristalin bir deliğinden telimizi sokuyoruz ve bu şekilde karşı tarafa geliyoruz. Yaklaşık bir otuz santim sonra diğer deliğini böyle çapraz, bakın bu şekilde kristalleri bu şekilde kullanıyoruz zaten. Daha önce de yaptık zannedersem.
Sonra bunu burada geçirdik. Şimdi bunu iki kere böyle hafifçe tutacak kadar telimizi kıvırıyoruz. Sonra kristallerimizi alıyoruz ve bunun etrafını kristalle sarıyoruz. Ve bunu iyice sıkıyoruz ve bir santim kadar aşağıya kıvırarak iniyoruz. Şimdi artık gerisi hep aynı. üç beş tane kristalimizi alıyoruz. Şöyle hemen yakın tutuyorum, tırnağıma koyuyorum. Yaklaştırayım mı biraz daha? Yani yarım santim gibi uzakta tırnağımı koyuyorum. Daha fazla gelmesin. Kristaller çapraz kıvırıyorum. Bunu diğer tele gelene kadar bakın kıvırıyorum. Ve bunu yatırıyorum. Hep bunu yapacağız. Dilediğimiz kadar uzayana kadar. Yarım santim kadar aşağı iniyorum. Yine beş tane kristalimi alıyorum. Çapraz getiriyorum. Ve ana tele kadar kıvırıyorum bunu. Böyle hafifçe üst üste binecek bunlar. Çok da üst üste binmeyecekler. Çok fazla kristal kullandım. Onu da söyleyeyim. Bir on on iki dizi kadar. Belki daha fazlasına ihtiyacınız olacak. Onun için alırken ona göre alın. Bunu çok yapacağız. Hatta kristalin etrafını da yaptım bundan. Büyük ana kristalin.
Şu boya gelene kadar bunu yapıyoruz. Artık istediğimiz boyuta ulaştı. Bunu buradan keserek alıyorum. Bakın şöyle sırt sırta koyup ölçüyorum ben bunları. Aynı boyuttalar. Şimdi efendim gelelim şu parçaların yapımına. Bunlar da üç boy. Şurada göreceksiniz. Daha uzun, orta ve kısa olarak üç boy. Ben şimdi uzunları ve kısaları yapmışım. Ben size bunları bir ölçeyim boylarını. Şu kristali ölçmüyorum. Belki farklı bir kristal kullanırsınız. Bu altı santim. Bu sekiz santim. <clears throat> on santim. Ve bu on dört santim. üç boy bunlardan hazırlayacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Yine aynı diğer kristalde olduğu gibi bu yandaki deliğinden çapraz bu şekilde geçiyoruz. Bayağı bir tel ayırmamız gerekecek çünkü. Şimdi bunu alıyoruz, karşı tarafa geçiriyoruz. Bunu çapraz kıvrıldı. Diğer taraftaki delikten çıkarıyoruz.
Bu da artık ihtiyaç duyduğumuz uzunluğa geldi. Şimdi bu üçlüyü de birleştirelim. Üç parçayı bir araya getiriyoruz.
Ve şöyle görünecekler. Şunları da kristalin iki kenarına koyacağım. Ortaya da işte kristalimiz gelecek. Şimdi bu kristalin etrafına ben şunu yaptım ama bunun yapılışı aslında az önce dalları hep yaptık. Şu bir iki şeyle göstereyim size. beş tane şu teliniz bir kere etrafını saracak kadar olması lazım. Ama ben sadece şimdi göstereceğim size. Çünkü az önce de yaptık. beş tane kristalle başlıyoruz. Bir santim kadar aşağı iniyoruz. Ve beş tane kristalle devam ediyoruz. Bu dalların e, yaptığımız şekilde böyle bu kristalin etrafını saracak kadar bir parça hazırlayacağız. Ben hazırladım ama size de göstereyim. Bu şekilde olacak. Bu kristalin etrafını tamamen sarması gerekiyor. Bakın şöyle tam içine oturuyor olması lazım. Şimdi bunları bir birleştirelim. <clears throat> Eğer bunu bir e, tarağın üstüne monte edecekseniz telleri biraz daha uzun bırakmanız lazım. Ama ben e, şey yapıyorum. İlk önce taraksız hazırlıyorum. Sonra istenirse tarağı veya taca alıyorum. Onun için bunu tamamen taraksız olarak hazırlayacağım. Diğerlerinde yaptığımız gibi bir uçtan bir uca çapraz geçiriyoruz ve tam karşıya alıyoruz. Diğer çapraz taraftan bakalım. Şunu yukarı alıyoruz. Kristali geçiriyorum. Bunu buradan alacağım. Şimdi bir tel parçası daha kesiyorum.
Kristaller dökülmesin. Bu tel parçasında buradan karşı tarafa geçireceğim. Bu kristalleri e, tutabilmek için bunu yapıyorum. Bakın şöyle geçirdim. Şimdi bunu oturttuktan sonra şu altta küçük kristallerle büyük kristalleri iyice birleştirdim. Bu kristaller kayma yapmasın diye. Şimdi bunları da burada tutturacağım. Evet, bunu aşağıya alıyorum. Diğer tarafı da kristale tutturacağım. Evet, bu küçük kristalleri de tutturduğum kalan telin diğer tellerle birleştiriyorum. Görüntümüz bu şekilde. Hepsi birbirine sabitlendi, artık kımıldamıyorlar. Bu aşamada buraya bunları ilave edeceğim. Bunu da buraya. Şunlara hafif kavis vereceğim. Ve bunların hepsini Şuraya şu şekilde birleştireceğim. Diğerini de aynı şekilde birleştireceğim. Görüntümüz bu. Bunu artık dilerseniz bunun üstüne alabilirsiniz. Böyle bir şeyin üstüne. Veya türbanla kullanılacaksa buraya şöyle bir parça yuvarlak, öyle diyeyim, montaj için yapabilirsiniz. Bu taraf başın ön kısmına gelebilir. Topuza gelebilir. Artık nasıl kullanmayı arzu ediyorsanız. Şu kısmı da görünen metalleri de bir tel ekleyeceğiz ve buraları da kristalle kapatacağız. Yine beşli kristaller yaparak bunları kapatacağız. Metal gözükmesin. Maksadımız bu.
Efendim, böylece hazır oldu. Bu kısmı artık isterseniz buradan sonrasını şöyle taça da monte edebilirsiniz. Bu artık e, taç diyorum, tara. Aynı şekilde taca da şu kısmına şöyle göstereyim. Bakın şöyle taca da alabilirsiniz bunu. Şunlar tacın üstüne gelecek şekilde son. Bakın böyle kullanabilirsiniz. Peki, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenir, yorum bırakır, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yine beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sorularınız varsa oradan sorabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz şeyler varsa onu da yine hem YouTube'da yorum yazabilirsiniz. Bana Instagram'dan fotoğraf atabilirsiniz. Bir de beni izleyerek yaptığınız ürünleri bana fotoğrafını atarsanız çok mutlu olurum. Onları yayınlamak istiyorum. Çünkü yapıldığını biliyorum. Ara ara bana soruyorsunuz. Hem danışmak için hem böyle yaptım nasıl oldu diye. O fotoğraflardan istiyorum lütfen. <laughs> Peki, teşekkür ederim. İyi günler dilerim.